Bir daha söyle.
5 senelik evlilere çeyrek altın.
Ha.
5-6 yıllık evlilere yarım altın. 10 senelik evlilere bütün altın.
E sen kaç yıllık evlisin?
48 sene.
E sen o zaman ne yapması lazım kralım?
Adam takıyor karıyı.
Adam takar tabii. Kime takacak başka? Sana kaç yıllık da lazım?
Ben bir hayatta görmedim, boş ver.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir bakar mısın? Bak beni çağırıp da benim ilgimiz bak ablacığım, ilgisizlik yaptığı zaman bu çok yanlış bir şey.
Ben de altın multun görmedim.
Bak ben geldim yana, çağırmadın beni. Ne istiyorsun? Benden altın mı istiyorsun?
Ben canım
Benim karım mı vardı altın alayım?
para verdin de verme dediydim.
Sen de almam dedin.
Bilmiyor ki alsam vereyim.
Verecekti aslında bak.
Hayır vermez. Büyük laf yapar. Kalkın yırtayım mı bilmem ne yapayım mı?
Anneciğim adam dedi ki sana tamam ben vereyim dedi, sen vermedin.
Vallahi yalan. Vereyim demiş.
He?
Yahu yapma bunu bile bile bunu ya.
Ah ah ah. Ya bulmuşum pamuk gibi adam var ya. Şeker kız bu adam, şeker kız. Kız sen var ya şu bayramı
Zehirli de şekerini yapacağım.
yüzüstü hürmeti. Bugün bayram, bak kötü konuşma. Bak bugün mıtlak mıtlak değil.
Mutfakta nasıl şeye neydi onun adı? Tezgahın taşına vurunca taşı kıracaktı.
Taşın mı?
Aklım çıktı.
Allah'tan başına vurmadı.
Oraya geldim bir yerde tuttu şeye. Sigara yaktı. Lan 5 dakika bir oturuyorsun şu balkonda 5 dakika.
Ya sen bu adamın sigara nerede içecek bu adam? Bu adama diyorsun ki
Ya 2 dakika ben oturayım da ondan sonra gelsin de etsin ya.
nereden senin keyfin mi bekleyecek? He? Gelenin geçenin ne giydi ne gitti diye bakan bir insansın sen. Açık giyiyorsun, açık giyene laf yapıyorsun. Kapalı giyiyorsun, kapalı giyene laf yapıyorsun. He?
Sen de şimdi konak.
He.
Gömleğin güzel yakışmış, güle güle giy.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yeni mi aldın?
Yeni aldım.
Kalın yine almazdın da onun için diyorum.
Kalın ince severim aslında ben. Her şeyin incesi makbuldür. Kalın güzel değildir.
Altındaki pijama mı?
Ne pijaması kız? Pantolon, pantolon.
Öyle pantolon ya.
He, bayramlık. Evet arkadaşlar, şimdilik bayramımız mübarek olsun. Nice bayramlara inşallah hep birlikte. Şimdi Boncuk Hanım'ın yanına bir iki dakika uğrayalım. 2 dakika geldik Boncuk Hanım. Boncuk Hanım'ın kıymetleri geldi gitti.
Başka kimse yok işte. Gidecek.
Kız anası bebekleri olmayan mezarlarda yatıyorlar. Anası babası olmayan mezarlarda. Ne güzel, ne güzel yas, ne güzel, ne güzel şu anda dersin ya, Allah'a şükürler olsun.
Onda da öyle üzülürler. Onda da üzülür.
Yani ağlayacak ne var? Anan desen şu anda anan yaşasaydı 100 yaşında. 100 yaşındaki kaç yaşında?
100 yaşında mı?
Sen 80 yaşında. Kaç yaşındasın?
<laughs> Şimdi kıymetleri geldi. Kıymetlilerine. Hani tatlı nerede?
Anamın büyüğü daha yüz açtı yoksa.
Hani tatlı nerede?
Ne tatlısı.
Tatlı yaptım dedin.
Islatmadım, ıslatmadım.
Kadayıfımızı yaptık. Kadayıf ıslamamış. Ama neyse, Boncuk Hanım bugün mutlu. Çünkü dediğimiz gibi sevdikleri yanında musmutlu bir bayramlar geçireceğiz inşallah. Allah izin verirse, Allah'ın bütün herkesin başta şehit anneler olmak üzere. Onların ellerinden öperim. Bayramlarınız mübarek olsun.
Şu Sabri teyzenin görüntülü arayamadı.
Dur bir iki dakika konuşuyoruz burada. Allah aşkına bak, röportaj yapıyoruz.
Bayram şahidi.
Bir şu videodakilere bir saygım olsun ya.
Herkese saygı diyeyim ben. Herkes de bana itsin. Allah herkesten razı olsun. Bayramları mübarek, kutlu olsun. Büyüklerinin yanına gitsinler. Fakir fukara varsa gitsinler, ziyaret etsinler. Acılara gitsinler.
Abi ne?
Acılara.
Arzu var.
Kimsesiz de var ya.
Huzur evi.
Ha.
Huzur evlerine gidelim, evet. Yarın biz gideriz.
Beni de götür.
Evet kardeşler, şimdi bugün çok güzel bir gün oldu.
Ağlarım ben.
Bizim için bayram şükürler olsun. Evimizde şenliklerimiz var. Tabii Gazze'de çocuklarımız anasız babasız çocuksuz olan insanlar var. Ondan sonra bizim gibi ailesi olmayan, yanında olmayanlar var. Gurbette olanlar var. Allah'ım onların da bayramlarını kutlarım. Sabırlıklar ihsan ederim. Mekanları cennet olsun ölenlerin. Rabbim sizleri korusun. İnşallah bu bayram güzel bir şekilde geçer. Önümüzdeki nice nice bayramlara sağlıklarla, huzurluklarla beraber.
İnşallah herkesi Allah güzel sağlığıyla, sıhhatiyle çok bayramlar ermeyi nasip eylesin.
Şimdi Boncuk Hanım annem babamın elini öptü. Babam para verecekti. Ben onun parasını istemiyorum dedi.
Yalan kız vallahi demem. Para deyince suratını döndürdü. Çünkü elini bile öptürmezdi. Para deyince.
Şimdi para verecekti, ben anlatayım bir ilk önce de. Para verecekti eli yani ben onun parasını istemiyorum dedi. Sanki başka kimin parasını alıyorsun? Bir de o da var. Yani bu kelimeler yanlış kelimeler. O senin kocan. Bugün bayram günü elini öptün. Teşekkür ederim. Aşkım, bebeğim, bir tane papatyam, kralım, kraliçem deyip kenara oturacaktınız.
Başkasının parasını alaydın bir de.
Hadi.
Hadi biz şimdi gidiyoruz zaten dışarı. Baş başa sizi bırakıyoruz. Boncuk Hanım şeyle, Kral Bey'le. İsterseniz bayram şenliği tadında şeker yiyin. Aa bak burada şekerlerimiz var. Burada şeker var. İsterseniz fındık kırın, ceviz kırın. Bak aa burada ceviz var. Bak bunlardan yiyebilirsiniz isterseniz. Zaten hepsini bitirmişsiniz. Maşallah. Kaç tane yedin bundan?
Bir tane.
Vallahi bir tane senin videonu yedim.
Bir tane.
Bir tane mi yedin?
Ha.
Hangisini yedin?
Yeşil bir tane yedi.
Kayısı yemedin mi? Kayısısını yemedin mi?
Kayısı yemedim, dişim şey dedi.
Kayısıyı kim yedi bunların hepsi kayısı?
Kayısı yedin. Kayısı yedin. Cevizini verdin.
Cevizini hep Süleyman yedi. Ama Murat yedi.
Tamam. Sen ona verdin çünkü ben giyemem diye.
Ceviz varmış içinde, ceviz.
Kayısıyı sen yedin.
Ceviz varmış. Evet güzel kardeşler, abiler, ablalar. Bugün bayram. Şimdi biz bir kızımla dışarı çıkıyoruz. Kızımla biraz gezeceğiz, tozacağız. Akşamüstü tekrar söylüyorum. Bir yere gitmek istediğin bir yer varsa seni götür.
Nereye gideyim?
Bilmiyorum artık, söyle.
Gidecek bir yerim yok.
Yani istediğin bir yer olur, birisi olur, falan olur, filan olur. Gezelim dersen gider gezeriz. Bak ben sana bugün bir teklif de söylüyorum. Yarın ben yokum zaten, nöbetliyim.
Kimsem yok ki gitsin.
Tamam, yine de sen bilirsin. Yine de söyleyeceğim, ben üzerimden geçeni söyledim. Tabii ki de bu takdir senin. Akşama kadar düşün. Biz şimdi biraz dolaşıp geliyoruz. Ondan sonra kararını ver. Eğer gitmek istersen. Bir de benim Beşiktaş montum vardı. Nerede?
Ben senin montunu ne bileyim oğlum ben.
O bilmez.
Nerede benim Beşiktaş montum?
Nereden bileyim ben koyduğum şeyi? Ben çamaşırlarınızı götürüyorum, koyun odamıza.
Bunun ayırdıkları şeyde hep eşofmanlar var. Berkay giyer onları.
Bakayım ben ona.
Hayırlı günler diliyorum. 2 dakika bir dedenin yanına da uğrayıp geliyorum Ela'cığım. 2 dakika. Evet. Fındık içeride fındık. Fındık içeride fındık. Fındık kırıyor baksana. He? İçerideki fındığı kırsana. He? Kartımış fındığı kırsana sen. İçeride fındık. Selamünaleyküm. Hacı abim nasılsın?
Aleyküm.
Ah benim tatlım, kıymetlim. Bak senin gibi göğnek giydim. Nasıl?
İyi, güle güle giy.
Yakışmış mı?
Güle güle giy.
Bak ben göğnek giymiyorum aslında. Ama olmuş mu?
Olmuş çok güzel.
Çok güzel olmuş değil mi tatlım? Şimdi biz kızımla biraz bir dolaşalım, biraz gezelim.
İyi.
Dışarılardan benden bir isteğin var mı?
Canın sağlığı.
Ha, şimdi zaten kıymetlerin de buradaydı. Veli bebeği de gördün, danayı da gördün, ebeyi de gördün. Saçıma niye baktın? Kötü mü saçım?
Ne bileyim biraz biz havalı duruyor.
Horoz gibiyim. İşte kalktı bu. İbilikli horozlu var ya, ibilikli. İbilikli horozlar gibiyim şimdi. Ürü, ürü diyeceğim. Ama demeyeceğim. Şimdi bugün bayram. İnsanları mutlu etmek lazım. Kızıma para verdin mi?
Senden önce verdim.
Vallahi mı?
Tabii canım.
Adamsın babam be. Vallahi adamsın. Bırak fındığı da yedin. İçerideki cevizi de ye. Biz şimdi gidiyoruz. Ev size ait. Buralara ait.
Ya ben istemiyorum ya.
Hayır, rahat oturun diye söylüyorum. Rahat rahat uyuyun.
Hayır, hayır.
Rahat rahat uyursun diye dedim babam.
Hayır.
Ya rahat rahat gez dolaş onu diyor.
Bırak onu da git.
O gelmiyor.
Bir al git, gider.
Akşamüstü isterseniz sizi bir yere götüreyim. Nereye istiyorsunuz? Gezme istiyorsan bir yere gezmeye götüreyim seni.
Alaçam'a getir.
Alaçam Samsun'da nereye gidiyorsun Alaçam'a ya? Alaçam'da ne işin var senin? Ciddiyim, bir yere gitmek istiyorsan götüreyim. He?
Nereye gideceğim?
Halama falan ister misin gitmek?
He?
Halama falan ister misin?
Hayır.
İstemez misin?
İstemiyorum.
Niye?
Yok.
Vallahi ama.
Ölsene gide gitmiyorum.
Öyle konuşma.
Hayır.
Öyle konuşma.
Hayır.
Öyle denmez.
Hayır.
Öyle denmez baba. Hayır hayır deyip durma.
Hayır. Hayır.
Yine papağana bağladın işi.
Benim kardeşim, kardeşim yok.
Ya kardeşin dün ara diye seni.
Hayır.
Kardeşinle konuştun ya.
Hayır.
Niye?
İstemiyorum.
Neden? Eyvah eyvah. Yine neye kızdın sen? Bilmiyorum ki sende de. Vallahi billahi. He, fındıkla mı fazla geldi? Eyvah eyvah, bu fındığı yediyse yandık. Evde yalnızlık.
Her şey Emine'ye binmiş, Emine sorumlu.
Öyle deme, deme öyle.
Hayır.
Hayır. Bak bugün hava çok güzel. Bak ne güzel. Oh! Mis gibi hava. Vallahi billahi. Bak seni arayan soranlar var. Bayramını kutluyorlar. Beni arayan soranların hepsi bayramını kutladı. Allah dedi kralımızı da başımızdan eksik etmesin dedi.
Allah razı olsun.
Kralı çok seviyoruz dedi. Lütfen kralın elini öpün dediler. Sen onlar için bir elini öpeyim senin. Hemen. Oh canım benim. Bir 100 lira para verdi, dışarı gidiyoruz. Belik bebekle bir çay içelim be. He? Bir 100 lira be.
Veremem.
100 lira sana bir şey yapmaz bugünkü günde ya.
Hayır.
Ya 50 ver, tamam 50 ver ya.
Veremem.
Ya bir 20 ver bari ya.
Hayır.
20 TL ya.
Hayır.
Ya 20 TL'yi de veremeyecek ne kadar maşallah ya. Baba niye böyle yapıyorsun ya? Ben senin evladının ya. Bugün 20'yi vermeyen yarın onu da vermez. Allah neyse. Olsun. Kader. Kurbanda payımız buymuş. Sen fındığı kırmaya devam et. Birazdan hazırlanır. Irbıgası koysun ben bari söyleyeyim de. Evde boş iken. <laughs> Boncuk. 2 dakika bir şey söyleyeceğim.
Her an tehlike çan...
Ne dedi dedi mi o lafı dedin? Bana dedi ya.
Hayır canım, halamla alakalı. Götür dedim de götüreyim de yapsın. Anne vallahi işin fesat diyorum da bak.
Hayır sordum nereye bağırma.
Yemin ediyorum için fesat dedim de.
Bağırma bağırma. Senin kadar fesat değilim ben.
Bak yemin ediyorum.
Sen daha çok fesatsın sen.
İçin fesat, için fesat diyorum da.
Ben çok ağladım senin fesatlığını.
İçin fesat dedim de vallahi bir şey söyleyeyim kaynıyor ha.
Ha.
Vallahi kaynıyor.
Gitmez ki.
He, kaynıyor. Eğer ben karı marı olup da sen de benim kaynanam olsaymışsın. Benim kocamı var ya senin yanına yanaştırmazdım yanaşına.
Benim gibi kaynana kurban olsun gelinle kurban. Benim gibi kaynana gelinle kurban olsun kurban.
O bebeğe düşman ederdim sana. Sana o bebeğe düşman ederdim var ya.
Vallahi benim gibi kaynana ele öpülecek kaynanayım ben.
Ah! Ah! Benim kaynanam olacaktın ya.
Ele öpecek, aha böyle tutacak kaynanayım ben.
Kaynanam olacaktın da seni var ya. Kaynar kaynar kazanlarda gezdirdim. Ah be dedim ki anan bana bunu dedi, anan bana şunu dedi, anan bana bunu dedi diye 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 o bebeğin içine işlerdim. Neyse Boncuk Hanım, tehlike çanları çanıyor dediğimi anlattın mı sen benim? Fındık yiyor. Bak tak tak vuruyor fındığı mermerin oraya. Bu fındığın sonuçları ne?
Lan git defol şuradan bak.
Akka niki naka niki.
Manyak manyak şey yapma insana.
Bayram şekeri gibi gelir insana. Bir hoş olur bayram şekeri. Bayramsız evlere giren yoktur, küçücüktür. Bak tekrar söylüyorum. Akşama
Ben nereye gideceğim? Ben ne bileyim götürecek
Kara İsmail'lere götürürüm, bir yere götürürüm. İste bir yer, iste benim için melek. Nereye istiyorsan iste, götüreceğim seni. Diyorum ki bak akşam bana söyle halamlara gidelim dedi, gitmem dedi. İstemiyorum ben dedi. Halamlara mallara gitmem dedi. Eğer istiyorsan bak seni bir yere götüreceğim. İstediğin öbür mahalle olur.
Sen akıl bir bana bir gideyim, ben bilmiyorum ki nereye gideceğim.
Vallahi benim bir aklım yok kardeş. Biz hadi sahile gidelim sandalye.
Hocagil'e getir.
O Mahmut.
Mahmut Hocagil'e. Ha.
Mahmut.
Telefon açalım hadi bir yok. Evde misiniz diye.
Akşam.
Ha.
Tamam ben bir gezeyim dolaşayım.
Hayır evde misiniz diye şimdi soralım.
Tamam.
Öyle.
Numarası yok bende.
Babam da var, bağır babam.
He?
Mahmut Hocagil'e götüreyim mi seni? Yanına bir de köye gidelim ki sonra. Gittiler mi yoksa gitmediler mi bir bakalım.
Gitmişler köye.
Ya bir bakalım mı ya?
Tamam sorarız. Hazır mısın babacığım? Hazırsın tamam. K, L, B, E, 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 E. Leyim hadi görüşürüz. Tamam krala söylüyorum o zaman kralı arattır sen. Siz şimdi zaten yanına gelir o. Fındığı yedi.
Tüh. Nasıl beni dinden imandan çıkaracak ya Rabbi ya Resulallah ya.
Tamam mı aşkım?
Vallahi kanun munumu deştirirsin ulan al git şuradan.
Seninki nasıl sinirleniyor böyle yapınca? Böyle yaptım ya. Oradan <laughs> baston nasıl alıyor?
Bak öyle şey tarif edilmez. Çocuk Allah gösterme iyi bir şey sanar onu ya. Sen de hiç akıl yok mu? 5 yaşındaki çocuğa böyle denir mi ya?
Hadi görüşürüz. Hadi gel babacığım.
Bir sor bakayım.
Ayakkabı ne giyeyim? Şunu mu giyeyim?
Babacım işte giymiş.
Evet, bahçemizin güzelliği. Şimdi çiçekler açtı, böcekler öttü falan filan derken bugün de bayramın birinci gününü bitiriyoruz arkadaşlar. Herkesin günü güzel olsun, bayram mübarek olsun. Şu çiçeğimin güzelliğini görebiliyor musunuz? Hemen şunu göstereceğim size. Abi çok güzel değil mi ya? Ya sen Allah ne güzel yaratıyor seni ya. Hadi bakalım. Kapattım.